Merhaba herkese, haftalar A R D Z günlük grafik. Bir arkadaşımız bilgi verebilir misiniz diye yazmış. Aslında ben ayın sekizinde bir video çekmiştim. Ee, o videoda uzun uzun anlatmıştım A R D Z için. Sadece A R D Z için değil yani bu tür maalesef e, hikayeler oluyor borsada. E, bunlar için de konuşmuştum. Tabi burada bir suç var mı, suç unsuru var mı ben onu bilemiyorum. Yani görmediğim, bilmediğim şeyi var diyemem. O anlamda söylüyorum. Ama yani S P o gün de söyledim. S P K şöyle bir durdursaydı tahtayı. Stop. Yani A R D Z bir gün işlem görmesin ne olur ki? İncilerim dökülür A R D Z'nin. Borsa küser mi ne olur yani? Bir gün işlem görmesin. E siz de bir baksaydınız yani giderken gelirken tepede bakın burada bir mesela üç, e, üç seksen sekiz değer kaybediyor değil mi? yedi Şubat, yedi Şubat'ın akşamında da e, bedelli sermaye arttırma açıklanıyor. Yani en azından o güne bir baksaydınız kim almış kim satmış. E, yani bir içeriden bilgi alıp satan varsa e, bilinseydi bu. E, yani gerekiyorsa tabii ceza verilseydi böyle bir şey. Bakmadı S P K yani. Zaten çok da tahmin etmemiştim öyle bir şeye e, araştıracaklarını da ya da tahtayı kapatacaklarını da tahmin etmemiştim. Tabii patron da kimseyi ikna edemedi açıkçası. Yani niye para istediğini anlamadı kimse patron. E, çünkü temel analizciler diyor ki kasasında elli elli beş milyon var. Bunda da yatırım yapabilir diyor. E sen vatandaştan üç yüz mü istiyorsun? üç yüz milyon mu diyor. E, aşağı yukarı öyle bir şey istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. E insanlara diyor ki ben sana niye üç yüz milyon vereyim kardeşim yani. E, ne yapacaksın bu parayı? E bir izahname göndermiş. İzahnamede ne yapılacağı paradan anlaşılamıyor tam olarak. Yani o paranın ne işe yarayacağı anlaşılamıyor. Anla, yani buna ikna olmadı en azından. Belki kendisi anlattı ama e, sonuçta grafik bize diyor ki kardeş biz ikna olmadık diyor bundan. Bu paranın niye verileceğine ikna olmadık diyor bu grafik. Durum bu A R D Z'de. Yani benim zaten detaylı bir bilgim yok ama daha sonradan kontrol ettim. Onu da söyleyeyim. İki portföy galiba yanlış hatırlamıyorsam iki portföy çıkış yapıyor tabi haliyle. yüzde beşten fazla payları varmış anladığım kadarıyla. Bir mi iki mi yani ben iki diye hatırlıyorum ama iki farklı portföy diye hatırlıyorum. Bunlar fon. Fonlar tabi şakır şukur satıyorlar. Yani adam buna katılmak istemiyor. Dolayısıyla ona da inandırıcı gelmemiş fon yöneticilerine ki böyle bir tasarrufta bulunuyorlar. Yani en kısa zamanda bir inşallah işleme açılır. Öyle taban taban gitmez diye söylemiştim. En azından yedi lirada bir şans verdi. Yani burada desteğe yakın yerde alanlara bir stop şansı verdi. Kullandılar mı kullanmadılar mı bilmiyorum. Tabii dokuzda kalanlara sekiz yetmişlerde ya da geçen seneden taşıyanlara falan varsa e, bakın geçen sene Şubat Ocak aylarında sekiz buçuktu. Çok da popüler bir senetti. Hep söylüyorum.
Oralarda kalanlara Allah sabır versin diyeyim. Başka çünkü elimden bir şey gelmez. Yani orada T L olarak bile amorti etse insanlar belki razı. Artık doları moları geçtik. E, o şeyi geçmişti artık o aşamayı. E, bunun dışında teknik olarak satılıyor. Yani çatır çatır e, çok kararlı biçimde. En ufak günlük yukarı harekette satışla karşılanıyor A R D Z'de. sekiz ortalamadan çok uzak. E, bugün de fazla koptu. Belki yukarı bir düzeltmesi tekrar olabilir sekize doğru. E, ama durum burada şey de değil. Olağan bir piyasada değil. Şu an olağanüstü bir piyasada. Tabii bu düşüş devam ederse dört seksen civarları, dört altmıştı, dört seksen bandı bir destek hattı olabilir aşağıda. Şu anda beş altmışta. E, baktığınız zaman yani bir direnç bir alan olarak beş lira çalışmıştı. beş lira, beş on civarları oraya bakılabilir. Devam ederse dört seksen civarı daha da e, tabii bu işin önü arkası kesilmezse üç elliler falan e, bir destek seviyesi A R D Z'de. Ya umarım tabii öyle bir şey olmaz. E, bu moment, çok hızlı bir momentum var. E, diliyorum ki bu momentum bir yerde son bulur, satış momentumu. En azından bir yataylık bile bir şeydir yani. Ya göstergelere de bakmaya çok gerek yok da bu feci bir durum. Ee, burada olağanın dışında yürüme potansiyeli var işlerin. Ee, sen sonuçta tetikleyen bir faktör var yani. O yüzden diyorum bunu. Ee, ama tabii teknik olarak R S I yirmi sekizde e, yani normalde doğasında tepki verebildiği alanlardır. Bir varlık R S I böyle otuzun altına inince yavaş yavaş tepki vermesi beklenir. Ama diyorum ya, bakın tekrar söylüyorum, olağan bir durumda değil senet. M A C D'ye baktığınız zaman o da negatif olduğunu zaten görüyoruz. Çok da onun da bir ederi yok açıkçası. Burada en doğru şey şu anda yani kısa vade bir e, dengelenme temenni etmek. Onu beklemek. Yani bir dengelenme olursa bir yerde en azından daha sağlıklı karar alınabilir. E, belki paçalına girecek olanlar varsa onlar için bir karar e, dönemi olabilir. Yani bunu görmeden de, yani bir dengelenme görmeden de bu akım tabii böyle tehlikeli bir şekilde aşağı gitme potansiyeli mevcut. Bunların dışında maalesef söylenebilecek başka bir şey yok. Umuyorum bir yerde toparlar. Herkese iyi akşamlar.